sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkini sevmeye mecburdum. Çok iyi oldu bana. Ve hayatımda hiçbir mecburiyeti onun kadar sevmedim ben. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkinin yerini almam mümkün değil. O öğretti bana sevmeyi. O öğretmese sevemezdim seni. İnan o tuttuğu için ellerimden yürümeyi öğrendim. Koşabildim sana. Onun gözlerine benzediği için gözlerin Alamadım gözlerimi senden Sana aşığım Seni seviyorum Sevdiğim ikinci kadınsın sen Hayatım boyunca omuzumda taşıyorum onu Ve sen her sabahımdasın Kıskanma Alfabede bile senin adının baş harfi ondan sonlara gelir Kalbim şimdi senin Onun kadar sev beni kafi O doğurdu Sen öldürme beni sen öldürme.